Beni etkileyen aile dizilimleri olmuştu. Onlardan bir tanesini anlatmak istedim. Aile dizilimi benim bilinçli zihnimle açıklayamadığım bir şey, bir durum. Özellikle bunu temsilci olduğunuzda çok net anlıyorsunuz. Çok sevdiğim bir arkadaşım, çok samimi arkadaşım beni seçmişti onu temsil etmem için. Ama şey, konu suçluluktu. Suçlu hissetmekle ilgili. Hani sebebi bilinemeyen bir suçluluk hissi. Ee, Ben de olanca kibrimle aslında onu canlandırmak istememiştim. Çünkü kendimce her şeyi bildiğimi zannediyorum. Ee, ortaya geldiğimde, temsile başladığımızda ben yerim duramıyorum ya, ayakta duramıyorum. Dizlerimin bağı çözülüyor ve ağlama isteğim var. Sürekli kafamı tutup şöyleyim yani. Hani dünyam başıma yıkılmış gibi. Sonra işte temsil ilerledi. Ee, işte konu savaşa geldi. Yani onu tabii temsili yöneten e, hocalar çok güzel ayarlıyorlar. Konu savaşta kaybedilen birine geldi falan filan. Yani detaya girmeyeceğim orada. Ee, sonuç olarak ben orada arkadaşım değil, arkadaşımın babaannesi olduğumu anladım sonrasında yani temsil ilerledikçe. Ee, babaannenin babası şeyde Çanakkale Savaşı'nda vefat ediyor, dönemiyor e, memleketine. E, mezarı orada. E, ve muhtemelen hani kendi suçu olduğunu falan zannediyor. Çünkü çok çok, çok küçük. Ee, bu hikaye yani dizilim bittikten sonra burada çok ağlamalı falan bir dizilimdi. Çıktıktan sonra hani ben de çok şaşırdım. Yani arkadaşım bu hikayeyi doğrulayamadı çünkü bilmiyor yani. Babaannesine dair hiçbir anısı yok. Ee, aile büyüklerinden birini birilerini buldu ve aradı. Ya dedi ki böyle bir şey oldu. Hani ben bilmiyorum dedi ve yani babaannesinin babası gerçekten Çanakkale Savaşı'nda ölmüş, dönememiş. Mezarı orada. Daha sonra babaannem galiba anne de yokmuş. Ee, biraz elden ele büyümüş yani. Biraz onlar bakmış, biraz ilerlemiş, onlar bakmış. Göçebe gibi, gibi, gibi büyümüş. Belki de hep ömür boyunca kendisini suçladı. Ee, kadın. Yani o benim suçumdu babamın dönmesi, dönmemesi. Benim yüzümden gitti. Belki de orayı bilmiyorum ama sonuç olarak temelde arkadaş, arkadaşımın hissettiği o suçluluk duygusu aslında yüzde yüzü kendisine ait bir suçluluk duygusu değil. Onu da görmüş olduk. Beni böyle hani etkileyen aile dizilimlerinden biri oldu. Kibrime de tokat gibi bir cevap.